Sevgili arkadaşlar, beni sınıf başkanı seçerseniz size kaydıraklı top havuzu alacağım.
Sevgili arkadaşlarım, size mutluluk mutluluk vereceğim. Sustururken bağırmayacağım. Nazikçe söyleyeceğim ve sizi uyaracağım. Yazmayacağım, sizi dinleyeceğim. Size kızmayacağım. İstediğiniz şarkıları açacağım. İstediğinizi yapacağım. Ama yaramazlık çok olursa yazabilirim. Etkinlik yaptıracağım.
Teşekkür ederim.
Arkadaş, değerli arkadaşlar, ben beni sınıf başkanı seçerseniz he, ben size şey yapacağım. Siz, siz, sizi her yere götüreceğim ve size kaydıraklı top havuzu getireceğim.
Aynı oldu ama.
Hayır. Gezi, gezi yani
Birazcık aynı gibiydi.
Tamam.
uzaklara, yani başka şehirlere sizi götüreceğim.
Tamam.
Doğa öğretmek istiyorum. Ekmek saymak, herkese yazdırmak, hediye vermemek, abdest almayı, kendisine spor yaptırmak, herkese paylaşmak, istek, İstiklal Marşı'nı okutturmak, resim çizdirmek, Ramazan'da onu yazmayacağım.
Tamam, bitti mi? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlarım, sevgili öğretmenim. Eğer beni başkan se- seçerseniz herkese iyi davranır ve sınıfı temiz tutarım. Sınıftaki çiçekleri sulardım. Ders başladıktan sonra arkadaşım susar mısın derdim güzelce. Başkan demek örnek bir öğrenci demek arkadaşlar. Başkan yaramazlık yapanları uyarır. Yerlere, yerlere çöp atanlara kızar ve arkadaşlarını korur.
Değerli arkadaşlarım, öğretmenimizi üzmeden sınıfı temiz tutmak bizim görevimiz. Her yer bizim düzenimiz, dolaplarımız, her yeri temiz tutmalıyız.
Tamam mı? Teşekkürler.
Değerli arkadaşlar, ben sabahları her teneffüs oyun oynaya, oynayacağımızda top sektirelim. Lütfen beni seçerseniz çok sevinirim. Sizi Luna Park'a götürürüm. Sınıfa hakim olacağım ve başkan seçiminde boş yere sizi tahtaya yazmayacağım. iki B sınıfı öğretmenimizi üzmeyelim. Beni dinlediğiniz için sağ olun. Te- teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi.
Selam arkadaşlar, ben Utku. Beni başkan seçerseniz konuşanları yazmayacağım.
Konuşanları, konuşmayanları yazacağım. Ve her gün bir kişiyi başkan seçeceğim ve konuşanları ce- konuşanlara ceza vermeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, ben başkan olursam arkadaşlarımı haksız yere suçlamayacağım. Yaramazları yazacağım. Her beden dersinde öğretmen izin verirse her istediğinizi yapacağım. Uslu duran usluları öğretmeni deyip yıldız atabilir miyim di- diyeceğim. Yaramazları öğretmene söyleyip onlara ceza verin diyeceğim. Ödevlerinizi yapamazsanız yardım ederim. Öğre- öğretmeni lütfen üzmeyin. Mahmut Osman Köroğlu.
Teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlar, ben sınıf başkanı olursam boş yere sizi tahtaya yazmayacağım ve size yardım edeceğim. Herkesin güzel yazmasını sağlayacağım ve öğretmene bir şey söyleyemezseniz ben söyleyeceğim. Ve bazıları büyük yazdığı için küçük yazmaları sağlayacağım. Ve sizi hayvanat bahçesine götüreceğim. Ve sizi huzur sınıf, sınıfı huzur sınıfına dönüştüreceğim ve sınıf, sınıfa hakim olacağım.
Teşekkür ederim. Üç.
Canım arkadaşlarım, bana oy verirseniz size yarın kek de dağıtacağım. Hem, hem yapamadığınız ödevleri öğretmeni size söylemeyeceğim. Hem okumak e, okumak istemiyorsanız da bazı kitaplarda siz, size okutmayacağım. Hem de e, yavaş okuyorsanız size hı- hızlı okutmayı öğreteceğim.
Tamam mı? Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlarım, eğer beni sınıf başkanı seçerseniz herkese kitap dağıtacağım. Dolapların, dolaplarınıza süs dağıtacağım. Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ederim.
Sevgili arkadaşlarım, siz, siz beni sınıf başkanı seçerseniz ben size pasta getiririm. Mustafa Kaşman, Mustafa Kaşman.
Arkadaşlar hiçbir zaman ödev olmayacak. Ceza dahil, ceza olsa da ben yazacağım. Ve sınıf annesinden izin alacağım ve gezi düzenleyeceğiz. Ve her teneffüs basketbol topuyla oynanacak.
Arkadaşlar, eğer beni seçerseniz size pasta getireceğim ve çikolatalı kek dağıtacağım.
Bu kadar mı? Teşekkürler.
Arkadaşlar, beni seçerseniz perşembeleri pilavı ben getireceğim ve her hafta bir gün kek ve Geziler olacak, ceza asla olmayacak ve bir gün hep beden istediğinizi yapacağım. Bedende istediğinizi yapacağım. <clears throat> Bir de her gün güzel etkinlikler olacak. Yaramaz arkadaşlarımı sınıftan atıla- atacağım.
Sevgili arkadaşlar, eğer ben başkan olursam sınıf düzenini sağlamak için elimden geleni yapacağım. Kişiler arasında bir problem olduğu zaman tarafsız olacağıma söz veriyorum. Sınıfı temiz tutabilmek için sizinle ortak hareket edeceğim. Arkadaşlarımı tutma, suçlamayacağım. Sınıfta boş derslerde eğlenceli zaman geçirmek için ortak da, da, da kararlar alarak e, e, eğleneceğiz. Beden derslerinde boş vakitlerde bilmeceler sorup güleceğiz. Hiç kimseyi haksız çıkarmayacağım. Kimseyi yalnız bırakmayacağım. Müzik dersinde sevdiğiniz şarkıyı açıp dans edeceğiz. iki B'de mutlu olacağız ve güleceğiz. Sizi güldüreceğim. Sınıfta birisi da yaralandığında ona yardım edeceğim. Başkanlığımı düzgün da yapacağım. Ben iyi bir başkan olacağıma söz veriyorum. Sizinle kavga etmeyeceğim. Basketbolu pek de bilmeyenlere yardım edeceğim. Sınıfa geldiğimizde sizin istediğinizi açacağım. Ama korku olmayacak bir şekilde. Beni dinlediğiniz için sağ olun.
Değerli arkadaşlarım, ben başkan olursam sıra düzenliğini sağlayacağım. Hem bir de ilk başkanlığıma iki hafta bir şeyler, iki hafta bir şeyler getireceğim. iki B, sizi çok seviyorum. Sınıfın, sınıfın temizliğini sağlayacağım. Tabii ki uslu duranları ödüllendireceğim. Sizi seviyorum iki B. Sizler de beni seçerseniz, beni seçerseniz uslu, uslulara ceza vermem. Bayram Cemil öğretmenimi lütfen yormayın. Beni seçerseniz çok mutlu olurum.
Hiç kimseye ayrımcılık yapmayacağım ve herkesi eşit yakınlıkta oturacağım. Siz değerli arkadaşlarım olan samimi bağlarımı herkese zaman her bağlarımı her zaman koruyacağım. Öğretmenimizle sınıfımız arasında köprü vazifesi göreceğim. Beni seçerseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Tamam.
Sevgili arkadaşlar, beni sınıf başkanı seçerseniz yaramazlık yapan arkadaşlarımı yazdığım gibi uslu duran arkadaşlarımı da yazıp onların da küçük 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 bir ödüllendirmesini sağlayacağım. Aramızda iyi bir köprü olarak sorunlarımızı öğretmenlerimize aktarıp çözülmesini sağlayacağım. Etkin öğretmenlerimizle konuşup etkinlikleri daha sık yaptırmaya çalışacağım. Bütün ikinci sınıflarla yarışmalar düzen- düzenlemeye çalışacağım. Sabahları öğretmenimiz gelmeden önce konuşmak yerine size oyun oynatmaya çalışacağım.
Teşekkürler.
Arkadaşımın sınıf başkanlığını yapabileceğini düşünüyorum.
Hı, güzel. Teşekkür ederim.
Yazdığım kişinin sınıf başkanlığını yapabileceğini düşünüyorum.
Hadi sırayla.
Top havuz yaparken mutluluk.
Evet. Hadi bakalım.
Oo, kimin seçtiğini biliyorum o zaman.
Yazdığım arkadaşımın bence iyi başkan olduğunu düşünüyorum.
Hadi hızlı seri.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Hadi hızlı seri bir şekilde oylarınızı kullanın çabuk. Sıraya girin.
Yazdığım arkadaşımın yap, yaptığı işi doğru yapacağını düşünüyorum.
Tamam.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkanlık yapacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Evet.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Tamam.
Yazdığım, arka, yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını, başkan olacağını düşünüyorum.
Hadi sıraya, sıraya geç.
Ben yazdığım kişinin güzel bir başkan olacağını düşünüyorum.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Sandığı düzelt. Evet.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Ya, yazdığım arkadaşımın sınıf başkanlığı yapacağını düşünüyorum.
Yazdığım arkadaşım iyi başkan olacağını düşünüyorum.
Arkadaşımın güzel yapacağını düşünüyorum başkanlığını.
Tamam. Evet hadi sıradan sıradan gecikmeyin, hızlı.
Arkadaşımın iyi bir başkan olacağını.
Tamam. Evet hızlı hızlı hızlı.
Abi hadi.
Çabuk. Ya gel siz gelin buradan gel.
Ya yine oldu ya.
Evet.
Şunu açayım mı?
Hayır öyle öyle at. Öyle at.
Bir şey söyleyeyim.
Tamam at öyle. At. Bir şey diyor musun Kuzey?
Demiyor.
Tamam. Evet.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını.
Tamam hemen hızlı hızlı seri bir şekilde hadi çabuk oyalamayın.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum. Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Evet hadi hızlı. Seri.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum. Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Evet hadi seri. Hızlı.
Ben bir şey söyleyeyim.
Hadi oğlum Mahmut siz gelin oradan. Oğlum Mustafa gelsene çabuk hızlı olsana.
Yazdığım arkadaşım inşallah başkan olur.
Ya ben
Tamam.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını
Evet. Kim kaldı?
Yazdığım arkadaşımın iyi bir çalışkan olacağını
Tamam. Başka var mı? Çabuk hızlı.
Yazdığım arkadaşım umarım başkan olur.
Teşekkür ederiz. Evet. Var mı başka kalan? Hadi hızlı. Gel Kübra sen de.
Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum. Yazdığım arkadaşımın iyi bir başkan olacağını düşünüyorum.
Bitti mi?
Evet.
Herkes oyunu kullandı mı? Kullan. Hadi.
Yazdığım arkadaşımın inşallah başkan olur.
Evet. Başka var mı kullanmaya?
Yok.
Var mı?
Yok.
Var mı?
Yok.
Var.